Derecede darlamış beni.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Norveç'teyiz. Stavanger kenti.
Doğan Kabak'ın Supra videosunu inatla niye izlemiyorsun diye. Şimdi inadına izliyorum.
Evet arkadaşlar herkese
Bu Supra sevdası nedir? Niye oluşmuş bilmiyorum ama hızlı 20 dakika izlemem ben bu videoyu yani Doğan Kabak'ın videosu olduğu için değil. Hani araba konu yani. Şunu da izleyelim sonra oyuna oyuna geçeriz. <laughs> Dur. İyi dinleyin ama bak.
merhaba. Bugün çok heyecanlıyım çünkü hayatımda ilk kez Toyota Supra kullanacağım. Hakan abiyle birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasılsın, iyi misin?
İyiyim Allah aşkına. Sen nasılsın?
İyi valla.
Yani bu Supra'nın mevzusunu arabayı bilenler bana bir yazsın ya. Kaç para lan şu an Supra? Var mı satılık matılık? Bakacağım. Supra diye çıktı. Ondan sonra herkes bir Supracı oldu amına koyayım. Belki Supra'nın ne olduğunu bile bilmiyorlardı ya. Toyota Supra. Toyota Supra. Siktir lan kaç ne 3 milyon amına koyayım abartmayın. 3 milyonmuş lan. Yok lan. 2 275. Oha yeni kasası bu. Hatasız özel renk Supra. Yok ya bu yeni kasası güzel değil oğlum, bana orijinali ver ya. Ah yeni kasasını harbi beğenmedim. Bu ne lan?
Sabahtan beri hiç beraber değilmişiz gibi. Şu an sanki ilk kez karşılaşıyormuşuz gibi.
Eskisi 5M mi?
<laughs> Muhabbetimize devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, daha önce hiç Supra kullanmadım, hiç çekmedim. Siz de
Hayır bak Hızlı ve Öfkeli'den sonrasından bahsetmiyorum. Bu Supra miminden sonra bir hatta Supra'yı sevmiyorum diyenleri linçleyen bir manyak bir ekip falan var yani. Nasıl Supra'yı beğenmezsin? Ne oldu ya amına koyayım araba lan. Fara bak.
çok iyi biliyorsunuz. Bugün ilk olacak benim için de. Gerçekten heyecanlıyım. Çok hissiyatını merak ediyorum çünkü dünyaca ünlenmiş bir otomobili ilk kez kullanacağım.
Ha performansına falan bir şey diyemem. O kadar arabalardan anlamıyorum tabii ama. Ne formikaryum yaparsın şuradan ha. Yeni kasasını beğenmedim. Bu güzel bak. Bu yine klasikleşmiş bir şey yani ama yeni kasası.
Öncelikle biraz hem tarihçesinden hem araba nasıl hazırlandı ondan başlayalım.
O Ganalı.
Biz de zaten ilerleyen dakikalarda çıkacağız. Otomobili Hakan abi alıyor. Ankara'dan mı alıyor?
Yok,
İbrahimovic ya.
Bursa'dan alıyordun.
Bursa'dan aldım.
Beyaz bir halde alıyor. Çok özellikle olmayan bir halde alıyor. Yani biraz standart olarak alıyor.
Ya aynen. Body kit olarak bir şey yoktu arabada ama motor içi falan Murat arkadaşımız gerçekten uğraşmış, güzel şeyler yapmıştı.
Ne beğeniyorsun? Ben Amerikancıyım.
Ama diğer tarafları daha standarttı. Biraz biz her tarafa girdik abi.
Motora falan girdik. Birazdan açacağız kaputu da.
<laughs>
Daha sonra tabii işin body kısmı geliyor ve body'de de Unity'den Erdem hatırlarsınız arkadaşlar.
Stok motorunu en fazla modifiye kabul eden araç abicim.
Daha önce garajını ziyaret etmiştik.
Önemli.
Buradan da selam olsun kendisine.
Modifiyeciler için önemli.
O da body kısmını yapıyor. Bütün işte boya işlerini falan da yapıyor ama asıl parçaları getiriyor. Parçalardan başlayalım abi. Kaputumuz Seybo muydu?
Evet abi. Kaput Seibon abi. Normalde body kit'in tamamı Redox. Aslında Redox'un kendi kaputu da var ama biz bu kaputu daha çok beğendiğimiz için onu almadık abi. Bunu koyduk. Sağ sol çamurluklar, tampon, kaput.
Normalde çamurluklar bu kadar şiş değil.
Değil abi.
Kaç beygir bu araba?
Bunlar Redox'un kendi çamurlukları. Yani orijinalleri çıkarttık.
Stoğu.
Bunlar takıldı. Bunların hepsi Redox. İşte farlar değişti. Şeyler, marşpeller falan hepsi onlar Redox'un. Ama arka kanat Veilside. Gene onu da şey kullanmadık.
Evet.
Redox'unkini kullanmadık.
300 beygir.
Bu kanat benim de çok hoşuma gidiyor. Bir de filmlerde falan hep biz bu kanadı gördük.
320.
<laughs> Evet.
Abi çok kullanıyorlar ama bu birazcık daha şey yani.
2300 beygire kadar yükseltilebiliyor abi.
Arabası daha çok seviyorum ya bu arada.
Evet, daha vahşi duruyor.
Bir de bu body kit'in firmanın sahibi adam Japon yarışçıymış aynı zamanda.
7000 beygir oluyor abi.
Evet, Max Orido
Gaza bastım mı gitmiyor.
O da zaten yarış tecrübelerini ortaya koymuş burada. Hem de aerodinamiği biraz fazla ön planda tutmuş. Çok belli zaten. Çünkü burada da hava girişleri var arkadaşlar. Devam ediyor görüyorsunuz. Bunlar mutlaka bir aerodinamisi vardır. Bir %100
katkısı vardır mutlaka.
Ya oğlum olamaz arkadaşlar. Tamam o kadar teknik bilgim yoktu. Amına koyayım 2300 beygir ne ya? Öyle şey mümkün mü ya? Göt olacağım gibi ama. Bakayım. En hızlı elektrikli otoya Türk imzalı elektrik... Heh. Elektrikli arabalarda varmış o lan.
vardır yani. Onun haricinde jantlar Work Racing.
Arabadan anlayanlar büyük
Evet.
Jantlar çok güzel görünüyor.
sikecek beni ha.
3 parça Work Racing jantlar var.
Evet.
Arkanın offsetleri biraz daha fazla.
O daha fazla, evet abi.
Videoda var abi izle.
Müthiş görünüyor abi. Spoiler falan. Yani spoiler ayarlanıyor mu ortası?
<laughs> Geleceğe dönebiliyorsun.
Evet, bu ayarlanabiliyor. Açısı ne kadar downforce yapsın istiyorsan ona göre değiştirilebiliyor bunun açısı.
Vay.
Erdem böyle ayarladı. Gayet de güzel de gözüküyor. Keyif veriyor yani.
Egzozu İskender abimiz yapmış. Onu da birazdan dinleteceğim size arkadaşlar.
Aynen. Değişmez. <laughs>
Rengi de Erdem'le birlikte seçmişler. Ha, çamurluğun buradan zaten aslında şişikliğini depo kapağını oradan biraz görebiliyoruz değil mi? Bu normalde sıfır.
Tabii.
Bugatti Veyron kaç beygir?
Aslında sıfır. Biraz daha wide bizim arabamız. Bu Ridox'un kitini uyguladığımızda biz bunu sırf böyle şey yaptık.
Bir saniye.
Tek parça haline getirdik. Öyle puntalı yapmadık.
Grand Sport vites ise 1184 beygirmiş. 1578 beygir gücü Bugatti
O yüzden de daha şişik.
ve stok.
Burası da bu şekilde gözüküyor. Normalde sıfır olması lazım.
Motora geçelim mi?
Geçelim abi.
Artık 2JZ görmeye çok alıştı izleyici arkadaşlar ama Supra'nın üstünde 2JZ'yi ilk defa görüyoruz benim kanalda.
Abi çok uçuk bir beygir arkadaşlar o ya.
Hemen açıyoruz.
Vay amına koyayım.
Abi adamlar arkadaşlar yani 1990'ların başında bir motor yapıyorlar. Bu motor hala daha efsane. Yani bu motorun üstüne daha efsane olacak motor yapılmadı diye düşünüyorum.
Yok abi, aynen.
Ya en büyük özelliği bu motorun arkadaşlar. Evet, 6 silindirli 3 litre.
Hoş geldin reis.
Zaten çoğunuz bütün özelliklerini hemen hemen biliyorsunuzdur.
Çak.
Çok acayip güçlü bir motor değil bu arada. 330 beygir civarında bir motor.
Normal standardı o.
Ama özellikleri
Standardı o ya. 330 beygir yani.
yani özellikle kullanılan alaşımlar, dökme çelik kullanılmış bu motorda.
Çok gitmez yani.
O yüzden acayip sağlam. Yani 2000 beygire kadar yükleyen adam var bunu.
Aynen.
1000 beygirin biraz üzerinde standart olarak yükleyen var. Hiç motor içine girmeden.
Evet evet.
Şanzımanı öyle. Şanzımanı çok sağlam. Yani bir bütün olarak çok sağlam bir motor yapmış adamlar.
Abi adamlar arabayı sen al sadece yazılımını değiştir 1000 beygir yap demişler yani.
Evet.
Şanzımanı, motoru, motor içi, emmesi, manifold falan her şey hazır yani
Çok acayip ya.
Bak 1000 beygir arabalar hatırlıyorum.
arabada.
Yani bayağı bir hatırlıyorum hem de üniversite yıllarımda. Ama 1650 çok iddialı geldi bir an.
Direkt ufak tefek bir yazılımla araba 1000 beygir oluyor abi. Basıyorsun gidiyorsun yani.
Çok enteresan. Turbo ne kullandınız?
Abi 68 milim turbo var üzerinde.
Ufak bir yazılımla 1000 beygir oluyor.
Bu normalde çift turbolu bir motor arkadaşlar bu arada.
Çok kolay oluyor dedi.
GT modeliyle çift turbolu olarak çıkıyor fabrika çıkışı. Dediğim gibi 330 beygir civarlarında çok böyle acayip güçlü bir otomobil. Aslında o zamana göre güçlü. Ama tabii o zamanki
Tabii.
2000 mi dedi?
yönetmenlik kural motor içine girmeden.
Evet evet.
Abi adamlar arkadaşlar yani 1990'ların başında bir motor yapıyorlar. Bu motor hala daha efsane. Yani bu motorun üstüne daha efsane olacak motor yapılmadı diye düşünüyorum.
Yok abi aynen.
Ya en büyük özelliği bu motorun arkadaşlar, evet, 6 silindirli 3 litre. Zaten çoğunuz bütün özelliklerini hemen hemen biliyorsunuzdur. Çok acayip güçlü bir motor değil bu arada. 330 beygir civarında bir motor.
Normal standartı o.
Ama özellikleri yani özellikle kullanılan alaşımlar, dökme çelik kullanılmış bu motorda. O yüzden acayip sağlam yani 2000 beygire kadar yükleyen adam var bunu.
Aynen.
1000
2000 beygire kadar yükleyen var demişti harbi. Vay amına koyayım, ben cahil kalmışım bu konuda.
beygirin biraz üzerinde standart olarak yükleyen var. Hiç motor içine girmeden.
Evet evet.
Şanzımanı öyle. Şanzımanı çok sağlam. Yani bir bütün olarak çok sağlam bir motor yapmış adamlar.
Abi adamlar arabayı sen al sadece yazılımını değiştir 1000 beygir yap demişler
Evet.
Tamam, ben burayı dinledim ya. Yazılımı at 1000 beygir olsun dinledim. Vay be.
yani. Şanzımanı, motoru, motor içi, emmesi, manifold falan her şey hazır yani arabada.
Çok acayip ya.
Direkt ufak tefek bir yazılımla araba 1000 beygir oluyor abi. Basıyorsun gidiyorsun yani.
Çok enteresan. Turbo ne kullandınız?
Abi 68 milim turbo var üzerinde.
Bu normalde çift turbo bir motor arkadaşlar bu arada. GT modeliyle çift turbo olarak çıkıyor fabrika çıkışı. Dediğim gibi 330 beygir civarlarında çok böyle acayip güçlü bir otomobil. Aslında o zamana göre güçlü. Ama tabii o zamanki centilmenlik kuralları var, anlaşmaları var.
Tabii.
Japonya'da 280 beygire kadar bir otomobil üretiyorlar. Sonra o biraz kalkıyor işte 330 beygire çıkıyorlar. Ama bence bu motor o zaman şey de yapılmış. Yani tam o centilmenlik anlaşması dönemine denk gelmiş bence. Bunu biz 500-600 beygir yaparız.
Aynen.
Ama sonra centilmenlik anlaşması yapılınca demişler ki burada kalalım tutalım demişler.
Mecbur orada kalmışlar. Aslında hedef muhtemelen daha yüksekti. Hani bir motor yapalım da göründü ama gösteremediler herhalde.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle abi ama şimdi de işte efsane oldu. Bence onlar da o zaman yaptıklarında bu kadar efsane olacağını tahmin etmiyorlardı. Normalde çift turbo var bu motorda ama tek ve büyük bir turbo takınca hemen 1000 beygir oluyor araba. Şu andaki setup'ta 500-600 beygir sanırım.
Şu an bizim motorumuz da aslında motor içine girildi. Kol, piston, yay, şapka, ana yatak, kol yatak, saplama, egzantrik her şey yapıldı.
Her şey yapıldı.
Ama açmak lazım ayarlarını. Ben bunu çok fazla rolling falan şu bu yapmıyorum. Normal standart keyfine kullandığım için şu an ayarları biraz kısık ama istesek açabiliriz tabii. Yani şöyle zaten fabrika çıkışında bile araba hani motor içine girmesen bile 600-650 beygir rahat
Ya bu arabanın bir renginin
Rahat olur.
açabiliyorsun. Ama biz 1000 beygirde de rahat kullanabilelim diye motor içine de girdik.
değişmesi lazım ya.
Fakat şu an açmadık ama istesek açabiliriz. Yani
Özgür'ün yazılımı bekliyor. Özgür'ün yazılımı da bu aralar yapılacakmış.
biraz evet vakit bulamadık. Bayramda seyrandı derken Özgün halleder onları yani.
Evet abi çok güzel ya maşallah bu yani şiir gibi abi ya. Bu arada Hakan abinin arkadaşlar meşhur JSP yazan bir Porsche'si vardır.
Uzaktan kumandalı araba gibi.
Onu da görmüşsünüzdür muhtemelen siyah. Çok enteresan bir araba o da.
Old new olan.
Onun da fotoğrafını buraya koyarız.
Oy.
O da Hakan abinin arabası. Birkaç tane daha arabası var 1000 beygir üzeri. Onları da çekeriz bir gün inşallah.
<laughs> Olur abi çekeriz.
<laughs> Saygılar. <laughs>
O da 300'lerin üzerinde gezen arabalar yani onlar da.
Aynen. Gökalp 3.7 Porsche'nin.
100-200'ü kaç abi? Porsche'nin. Siyah değil başka bir tane. S motorun hazırladığı bir Porsche.
Aynen S motorun hazırladığı bir 1400 beygirlik bir Porsche'miz var. Onunla da Gökalp arkadaşımızla bir deneme yapmıştık.
Vay be.
340'ları falan gördük yani beraber.
Hastasına işte abi.
Kafa kafaya
Hasta
Trafiğe kapalı alanda.
gittik. Tabii tabii.
olanlar hasta bu konuda yani.
Almanya'da otobana gitmişler. <laughs> 340'ı görmüşler. Gökalp'i de hatırlarsınız bu
Ben de tam tersi, hiç anlamam hızmış mızmış. Benim olayım yüksek olacak. İşte araziye çıkacak ya da böyle aşırı klasik olacak. Böyle tın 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 gideceksin. Ben de arabadan öyle keyif alan bir adamım mesela. Bana motor sor ben bilmem bile yani. Hani bana çip de ya baksana 1600 beygire bile ne kadar şaşırdım ya.
arada.
Doçunu çekmiştik. Ona da selam olsun buradan. Kapayalım abi. Gerçi kapamayalım ya. Böyle daha güzel duruyor. Dur böyle konuşmaya devam edelim. Sonra bakalım içine. Çıktı mı? Ha. Bu arada kaput eğik duruyor arkadaşlar. Çok hafif ve karbon bir kaput olduğu için yorumlarda yazmayın lütfen. Yoksa Hakan abi buraya kaput amortisörü takarım dedi ama klasik görüntüyü kaybetmek istemiyorum dedi.
Evet abi, araba biraz da o retro hali kalsın yani.
Havasında çıkmasın.
Ha.
Doğru söylüyorsun. Bence de çok mantıklı. Arkadaşlar biliyorsunuz günümüz şartlarında özellikle otomobil alırken krediye ihtiyaç duyuyoruz. Kredi ve kredi karşılaştırma konusunda tüm parçaları da mesela radyatörün bağlandığı paneli falan da kendi üretmiş. Hatta içeride de vites topuzunu kendi üretmiş. Mühendis arkadaşı da şirketteki birlikte.
Evet, bizim şirketteki mühendis arkadaş çizdi onu.
Şey çok enteresan. Vites kolu çok ısınıyormuş. Bunun içinde hava kanalları var vites topuzunun daha çabuk soğusun diye.
Aynen. <laughs>
Enteresan mesela abi.
Bunu abi Solid'de çizdi sağ olsun bizim mühendis arkadaşımız, Mahmut arkadaşımız. Solid'de çizdi, kesitini falan aldı. İşte ısınmasın diye buralara hava kanalları falan yapacağız diye bildiğim mühendislik bir çalışma yaptık vites topuzunda. Yani tasarım tamamen ona ait. Şeyleri, o Japonca yazıları falan da o tasarladı. Baya güzel bir şey oldu yani. Ben de çok beğendim. Bir de bize özel bir şey oldu.
Süper olmuş ya. Evet, eline sağlık vallahi. Ben de bugün Supra alırsam bana da bir tane yaparsın.
Tabii tabii, hediye olarak bir tane yaparız.
<laughs>
<laughs>
Abi gerçekten yani şimdi Hakan abiyle konuşuyoruz arkadaşlar. Supra fiyatları inanılmaz yerde. Yani tabii ki çok kıymetlendi. Sahiplerine de hak veriyoruz ama inanılmaz fiyatlar var ya. Yani
Evet abi. Gitgide de yani Supra çılgınlığı artıyor abi.
artıyor abi, çok acayip ya.
<laughs> Fiyatlara da yansıyor yani.
Ben her gün sosyal medyada Supra diye bağıran birini görüyorum yani. Buraya araya gireriz o
Ferrari var abi, ne Supra'sı yapmış. <laughs>
arkadaşlar Amerikalı. Anahtarı bu arada arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bayağı bildiğiniz şöyle
Ama bir şey söyleyeceğim. Önceden söyleyeyim. Doğan Kabak'a yakışır. Adamın alanı bu abi. O adam binecek abi güzel arabalara, baba arabalara. O siktir. Bizim Eray video attı lan ama oğlum bu sokakta gezmez bu araba arkadaşlar. Toyota Supra 3000 beygir. Sokakta ne yapacak? Gitmez ki bu. Şuraya bak amına koyayım. Arabanın lastiğini unutmuşlar falan. <laughs> Bak şimdi bak. Bak bak. Amına koyayım. <laughs> Abi drag kafası farklı. Evet, drag işin özel. Geçen gün bir tane Tofaş mıydı o? Neydi o? Bir tane vardı, lastikleri yok gibiydi yine. Millet altta yazmış amına koyayım lastikleri nerede bu arabanın? <laughs> Diye, halbuki önünde duruyor. Gördünüz mü o? Tofaş mıydı? Neydi o? Tak tak. <laughs>
Toyota Corolla anahtarı gibi eski.
<laughs> Direkt o yani.
Şimdi biraz bekliyoruz. Ya bu göstergeleri falan sanki buraya koy diye yapmışlar adamlar kokpiti abi.
Evet, değil mi?
Gerçekten yani ve kokpit tamamen arkadaşlar yani hem bu tarafı size dönük hem bu tarafı size dönük, böyle uçak kokpitinde gibi hissediyorsun kendini.
Yani bu fabrika çıkışında böyle yapılması
Ha bak onu da yollamış. Yapamazsın dediler. Evet be. Made in Fethiye baba. <laughs> Rapapapam.
Olması lazımmış, unutulmuş da sonradan eklenmiş gibi.
Gibi. Sanki sen koy gibi yani, acayip.
Evet.
Burada işte yağ sıcaklığı var, egzoz sıcaklığı var, yağ basıncı var, benzin basıncı var,
Benzin.
<laughs> Baka girmişti.
turbo basıncı var. Tüm göstergeler burada. Orada turbo timer var. Yani otomobili stop ediyorsunuz ve 30 saniye 40 saniye daha çalışmaya devam ediyor ya da bir dakika. Turbonun sıcaklığına göre. Turboyu korumak için o yağlama devam etsin
Tamam.
Evet, bizimki 30 saniye ayarlı.
diye içeride. 30 saniye ayarlı.
Hı hı.
Güzel araba ya.
EVC'miz var.
Evet.
Buradan harita seçebiliyoruz.
İstediğin haritayı yapabiliyorsun. Bu arada her yer
Uğraşmıyor.
Güzel yapmış.
Alcantara arkadaşlar. Alcantara ve karbon. En sevdiğimiz kombin biliyorsunuz. Normalde aslında hiçbir gösterge yok ekstra arabada. Yani 300 bir kadran var, devir göstergesi var, hararet var ve benzin göstergesi var. Ekstra hiçbir gösterge yok ya.
Yok.
Turbo göstergesi falan, turbo basıncını gösteren bir gösterge yok otomobilde.
Yok abi.
Kendi fabrika çıkışı yok yani.
Ha, fabrika çıkışı yok abi.
Senin en sevdiğin özelliği hangisi abi?
İnanılmaz bir sürüş keyfi var. Yani arabada
Ya abi senin chatinde normal insanlar yok. Kızın biri sevgili olmaya çalışıyor. 30K kişi arasında neden ben dedim. Tıkladım sen geldin dedi ve benle aynı ilde, aynı ilçede oturuyor. Umut senin arkadaşların senin büyük sikiyor olabilir. Haberin olsun bak. 30 bin kişinin içinde sana tıklayıp bir de aynı yerde oturmanız bir üst komşuna, alt komşuna, bir sınıftaki arkadaşlarına bir bak. Göt gibi kalma sonra bak ben sana söyleyeyim.
sen arabaya hakimsin. Sen kullanıyorsun arabayı.
Kanma böyle şeylere. Kanmayın böyle <laughs> şeylere arkadaşlar. Anlıyorum o hassasiyetinizi, o yüzündeki gülümseme, o heyecan falan ama sonra çok üzülürsün. <laughs> Sikerler adamı, yapma. <laughs>
Yani bu artık yeni 2020 model ve üzeri arabalar gibi değil yani. Bunda tamamen araba senin elinin altında. Onda arabayı bıraksan da <laughs> yolu buluyor yani.
Yolu buluyor tabii. Şimdi bunda hiçbir elektronik destek yok, bir şey yok.
Böyle. Yok.
Şerit takip asistanı yok, bir şey yok, hiçbir şey yok, ESP yok.
Hiç yok abi. Her şey sensin yani.
Verelim mi can? Başlayalım mı? Can mı yani? Motora can verelim mi anlamında. Bu arada arabada short shifter varmış. Hakan abi sökmüş arkadaşlar.
Lan eskiden gülünce önümü görmüyordum. Yanaklarımdan görüyorum artık. <laughs> Önümü görüyorum lan.
Ama şu anda bile inanılmaz kısa yani.
Kısa.
Şu an egzoz kapalı. Egzozu İskender abimiz yapmış zaten. Sesi duyunca anlayacaksınız arkadaşlar. Açayım egzozu. Açtım. Bence yolda devam edelim. Kimseyi rahatsız etmeyelim fazla. Arkadaşlar çıkmadan önce kanala abone değilseniz bir kontrol ederseniz abone olursanız çok sevinirim. Burada böyle bir intro falan girecek. Onu sonra da dönüp bakarsınız. Sorun yok. Orada abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz. Hoşçakalın.
Burada 1x'e alınır. Burada sesi bozuyoruz şu an.
Evet arkadaşlar, arabayı kullanmaktan <laughs> videoya başlayamadım. Şimdi egzozu da açtık tabii arkadaşlar. İnanılmaz bir ses çıkıyor. İskender abicim tekrar eline sağlık. Bizim çocuklar bile mutlular. <laughs> Gülücükler saçıyorlar. Bu arada arabayı gören herkes selam veriyor arkadaşlar. Tabii bunda en büyük etken Hakan abi tabii ki Hızlı ve Öfkeli filmi. Yani birinci seride en güzel serisinde bence en güzel filmin biliyorsunuz Paul Walker turuncu bir Supra kullanıyordu. Onunla beraber bu araba efsane oldu artık arkadaşlar. Şimdi egzozun sesini bir dinleteyim size kısa. Sonra egzozu kapayacağız çünkü sesten konuşamayız muhtemelen.
Abi yani bir kapayalım mı abi egzozu?
Kapayalım abi.
Şu anda arkadaşlar kısıktı araba. Biliyorsunuz biraz önce de bahsettik. Ama şu anda bile çok keyifli. Yani böyle gücünü böyle kütür kütür hissettiriyor size. Yani bir kere şunu söyleyebilirim. İlk etapta kullandığında direksiyonu çok yumuşak geliyor otomobilin size. Ve çok kontrol edilebilir bir otomobil gibi geliyor. Yani o handlingi acayip otomobilin. Bir de kullanımı çok kolay.
Evet ya, bir kez tatmak lazım bunu ya.
Çok basit. Yani normal bir hatchback bir otomobil kullanıyor gibisin yani.
Tabii tabii. Yani kullanım açısından çok rahat. Normal bir yerden bir yere giderken de binip istediğin gibi gidebilirsin aslında.
Evet abi kesinlikle öyle. Bir de şundan bahsedelim abi. Videonun açılışında arkadaşlar hani yanlış bir şey söylememek adına Hakan abi de çok heyecanlıydı bu arada. <laughs> Şöyle söyleyeyim. Yani bu motor standart olarak 500-600 beygirleri kaldırıyor. Konuştuk sonra Murat abiler hani yanlış bir şey söylemeyelim diye. Ama şanzıman 1000 beygire kadar kaldırıyor. Tabii motor içine girerseniz de o zaman 2000 beygire kadar gidebiliyor iş.
Evet. Yani orada 1000 beygire kadar dayanıyor dediğimiz aslında şanzımanı dayanıyor dememiz lazımdı. Yani 600 beygire kadar sadece yazılımla arabayı açabiliyorsunuz ama 1000
İşte benim ilk o 1600'ü duyunca şaşırmamın sebebi buydu yani. Standart trafikte gezecek bir aracın, hani çevremi de düşünerek yorumluyorum yıllardır. Manyak arabacı arkadaşlarım var. Hani öyle olmuyor işler yani. O bilmem nereye kadar çıkması benim için realistik değil. Çünkü sokakta gezemiyorsun veya çok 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 paralar harcaman lazım.
beygirleri açacaksınız tabii motor içine girmek gerekiyor.
Mutlaka girmek.
Bak bir ona dedi gezen bir 1400 var.
Sonsuza kadar hızlanacak bir
İşte geziyor da ne kadar geziyor yani.
yıllarca böyle üst üste hep birinci seçilmiş fren mesafesi konusunda. O yüzden kendi orijinal frenleri de çok çok iyi.
He anladık he diyor.
Gerçi Hakan abi büyük fren getirmiş ama sığmamış jantların içine.
Büyük fren kiti getirdik abi ama biraz fazla büyük getirmiş. Böyle baklava tepsisi gibi falan. Yani jantları büyüttük.
Olmadı.
Big brake kit'e göre falan jant getirdik ama onu bile <laughs> sığmadı abi. Biraz fazla abartmışız.
Bu arada araba çok hafif hissettiriyor. 1560 kilo yaklaşık araba arkadaşlar. Fabrika çıkışı. Şu an tabii belki kaputla falan biraz hafiflemiştir ama body kitlere biraz ağırlaşmış olabilir. Ama çok hafif hissettiriyor araba yani gerçekten.
Ya tork var. O tork hepsini alıyor abi ya.
Değil mi?
<laughs> Unutturuyor yani.
Tabii canım. Tabii canım kesinlikle. Ya o turboyla zaten abi ağırlık mağırlık dayanmaz yani işine.
Aynen.
Bir bakalım mı?
O neydi lan? <laughs>
Arada bir iki kişiyi vuruyorsun ya.
Egzoz patladı ama.
Bu arada Hakan abi Red Line'a falan sok dedi.
Para para para.
Rahat ol dedi. O yüzden yapıyorum arkadaşlar. Yoksa yapmam yani.
Abi biraz bu arabayı kullanırken bunları yapmak lazım ya.
Yapmak lazım abi. Keyfi böyle çıkıyor ya.
Tadı orada aynen.
Şu anki setup mesela çok keyifli. Çok kullanılabilir bir setup.
Evet aynen.
1000 beygire çıktığı zaman ya da 1000 beygirin üstüne çıktığı zaman arkadaşlar böyle kullanamıyorsunuz arabayı.
Evet.
Çok fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi Özgün'ün getirdiği arabalardan da çok iyi biliyorum. O zaman bu yoldaki beyaz çizgilere bile dikkat etmeniz lazım. Onların üstünde yüklendiğinizde bile kayabiliyor araba.
Evet, sağa sola kaçıyor.
Kaçabiliyor. O yüzden şu anda böyle çok kontrollü, çok safe, güzel hem de keyif veriyor. Tabii bu setup'la alakalı. Buradan da ayarlayabiliyorsunuz yani aslında 1000 beygire çıktıktan sonra öyle de kullanabilirsiniz yani.
Tabii. Arkadan itiş güçlü bir araba tehlikeli oluyor abi yani.
Evet. Ama araba genel olarak yetenekli arkadaşlar. Yani şöyle yetenekli araba, ne yaptığını size anlatabiliyor yani.
Baba ver yanı arkadan itişliyorsun ya.
Kıçım nerede, başım nerede size bunu söylüyor.
Aynen.
Bazı otomobiller onu söylemiyor. Arkadan itişli olsa da çok yetenekli olmuyor. Bu otomobilin muhtemelen bu şasisinden dolayı. Şasisi çok yetenekli. Yani adamlar o zaman da acayip bir
Bence de abi sokakta gezeceksen, aktif kullanacaksan, tatmin de olacaksan bence maksimum 600 beygir. Daha fazlasına gerek yok. Mis gibi de coşarsın yani onunla.
araba yapmışlar. Hem drag
Abi sana böyle bir araba alayım mı? Al lan Rambo Türk. Al lan hadi al.
arabası oluyor, hem drift arabası
Drift oluyor. Hem
Maksimum 600 bak.
oluyor, hem rolling arabası oluyor.
rolling'e giriyor.
Her şey yapılabiliyor yani arabayla. Bu da tabii şasisinin yeteneğine de bağlı arkadaşlar tabii ki. Yoksa her arabayı al, turboyu koy, motor içini yükle. Oluyor yani araba 1000 beygir. Olur yani.
1000 beygir oluyor ama o keyfi vermiyor işte.
Vermiyor, evet.
Bunda her şey senin elinin altında. Araba da yetenekli, sen de yetenekliysen müthiş keyifli oluyor yani.
Boşu boşuna efsane değil yani araba aslında.
Aynen.
Başka bir şey yapacak mısın peki abi arabaya yakın zamanda, ilerleyen zamanlarda?
Aslında sonu yok, yapacağım yani. Bayağı bir kalabalık liste var <laughs> hala elimizde. Kilidi büyüteceğiz. Diferansiye, kilitli diferansiyenin kilidini falan büyüteceğiz. Süspansiyonları falan da değiştirmeyi düşünüyoruz. Biraz daha sertleştirebileceğimiz daha farklı bir süspansiyon, daha yüksek kalitede. Yani var mutlaka, daha liste kalabalık abi. Turboyu falan büyüteceğiz. Devam.
Gökalp abiyle senin arabayı herkese selam.
Her araba ihtişamlı şey görüntüsünün dışında yol tutuşuna falan da çok etkisi
Vallahi arkadaşlar yani ne diyeyim. Araba efsanelerden işte demek yani. Hani ben tabii sadece sokak mimi, internet camiasının mimi olarak düşünüyordum ama hakkı da varmış yani.